Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün serimizin ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar bugün çok uzatmadan, umarım iyisinizdir. Sesim de iyi geliyordur. Çok uzatmadan hani bölümün içeriğine geçeceğiz. Tarlada buğday ektim. Buğdaylar hasat etme şeyine geldi. Zamanı geldi. Buğdayları hasat edeceğiz. Hayvancılık işlerine uğraşacağız. Bu bölüm böyle olacak. Şimdi hemen hiç geciktirmeden bir traktör alıyoruz. Yeni bir mod. Yeni bir traktör. Şöyle bakalım. Ne alabiliriz? Ne alabiliriz? Mavi tümosan alacağım arkadaşlar ben. Bu da yine sanırım Anadolu Mod ekibine ait bir traktör. Şöyle modifiye olsun. Kabin. Kabin de olsun abi. 80-75 değil. Turbo olsun ya. 700 kilo olmasın. Tampon da olsun. Şöyle bu şekilde bu traktörü alıyoruz. 51.600. Hemen arkasında da arkadaşlar bir tane de römork lazım tabii ki. <clears throat> Şu şekilde geliyoruz mağazamıza. Metaltek DB serisi var. Bu seriden şöyle 15.000 alan bir römork vardı şurada bir yerde. Bir sonraki sanırım, evet. 15.200 alıyor. Silaj şeyi yaparsanız şöyle 24.000 yapıyor. Ben bu şekilde alıyorum. Renk olarak renk mavi olsa, bir de siyah olsa böyle güzel oluyor. Şöyle aldım arkadaşlar bunu da. Hemen gecikmeden yulafımızı Tümosan Turbo askeriyeye özel yapılmış. Anadolu Mod ekibine ait arkadaşlar bu da. İzinleri alınmıştır modlarımızın. Şöyle şu şekilde bağlıyoruz. Şöyle iç kabin biraz boş ama ya dış tarafı yetiyor ya traktörün hani. Çok bir şeye gerek duymuyoruz. Şöyle şu şekilde. Şöyle biraz yakından göstereyim. Neyse. Devam edelim yolumuza. Hemen varıyoruz arkadaşlar. Yulafımızı kasamıza dökeriz. Ondan sonra buğday hasadımızı başlatıyoruz. Hayvancılık işlerimize bakıyoruz. Şöyle. Hemen kasamızın kapağını açalım. Bu şekilde. Arkadaşlar bu arada balya 83 tane balyamız çıkmış. Yani aşağı yukarı 10 tane balya oluyor.
Şöyle yulafımızı dökelim. Yulafımız bir depo bile dolmadı. Onu da söyleyeyim. Şöyle haritamızı açalım. Şunu kapatalım. Bunu boşaltıp hemen buğday hasadımıza geçiyoruz. Bu bölümde arkadaşlar tavukçuluk ve at işine gireceğiz. Tavuk kümesinin yerine yeni bir kümes aldım. 500'lük şey buldum, yani kümes buldum, mod. Onu da ModHub'da bulabilirsiniz. Birazdan göstereceğim ismini de. At işinde de Small Horse Paddock 2 atlık bir at ahırımız var. Onu kullanacağız. Şu şekilde hemen tarlaya verelim bunu. Saman yığını etkin miydi? Etkin sanırım ama bakalım arkadaşlar. F1 yapalım. Saman yığını devre dışı bırak. Tamam. Açık. Şöyle arkadaşlar. Ben biraz süreyim ya. Şöyle kullanmak istiyorum bunu. Orada biraz kaldı sanırım ama birazdan alırız. Şöyle biraz yakınlaştırsak. Bir de arkadaşlar bu bölümde biraz daha hani bu seride, bölümde demişim pardon. Ya tarlaların hepsini hani bu serinin sonunda almış olmayı planlıyorum. Bundan dolayı hani çaresine bakacağız. Biraz daha şey oynayacağız. Hani böyle keyfe göre oynasak da olur. Çünkü şöyle bir şey. Çok tarla yok zaten. Hani muhtemelen hepsini almak çok da zor olmayacak zaten. Kolay ekonomide oynuyoruz. Şöyle. Bunu buraya salalım arkadaşlar. At işimize bakalım. Şimdi traktörümüze geçelim. Şöyle. Mağazamıza giriyoruz. Şuraya. Hayvan ahırları diyoruz. Şöyle. Kümesimiz bu 35.000. Pardon. Metal Fence Chicken Stable. Şöyle 500 tane tavuk alıyor. Ben şöyle düşündüm. Şu şekilde. Nerede o? 5 numaralı tarla. Aynen. Şu alana koymak istedim. Yani sanırım bu alan iyidir yani. Şöyle alsak. Şuralara olmuyor arkadaşlar pek. Hani bura olur da beton olduğu için. Biçer döver çalışıyor sanırım, ondan olmuyor. Şu şekilde şuraya koymak istiyorum. Zaten diğer oyunun kendine ait olan kümes de aşağı yukarı aynı. Hani fiyat olarak.
Şöyle şuraya koyuyorum arkadaşlar. Hem çim tarlamıza da engel olmuyor. Şu şekilde koydum, gitti. Şöyle hemen varalım yanına. Gayet düz bir zeminimiz var zaten. Çitlerimiz de büyükmüş. Şu arka taraftan alınıyordu ama şöyle bir etrafını hem gezelim. Şöyle içinde tavuklar hani akşam olduğunda yatması için şey oluyor, bir kısım var. Şu şekilde tavuklarımızı da buradan alıyoruz. Şöyle tavuk iki tane horoz alalım. Tavuk da şöyle bir 10-15 binlik bir tavuk alalım arkadaşlar. Şöyle hem mouse'dan hem de şeyden basıyorum. Klavyeden basıyorum zaten. Şöyle hızlı hızlı. 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9, 10.000. Şöyle biraz daha alalım. Şöyle tamamdır arkadaşlar. Bu şekilde onayladık. Kaç tane tavuğumuz oldu hemen bakalım. Şöyle 183 tavuk, 2 de horozumuz var. Güzel, yeterlidir. Bunları birazdan besleyeceğiz. Şöyle bir de at ahırına bakıyoruz arkadaşlar. Burada da small horse paddock kullanacağız. Şu iki tane alıyor zaten. Küçük bir hani paddock, ahır demişim yani, pardon. Paddock. Bunu koymak için nereye koyabiliriz? Şöyle şuna bassak. Şöyle çapraz falan olmuyor. Şu şekilde arkadaşlar, yolun ağzında olmayacak şekilde hani çim tarlamızı yiyebilir zaten. 2 tane 3 tane çim tarlası olacak. Şöyle şu şekilde, evet, bir dakika. Şu şekilde mi olsun? Yok yok, bu şekilde olsun. Şöyle olabildiğince düz. Şöyle koydum arkadaşlar. Şöyle bakalım hemen bir. Gördüğünüz gibi küçük bir at padoğu. Şöyle içinde göstermelik balyalar var. Şuraya gelip hemen atımızı seçelim. Bir tane şundan olsun. Şöyle bakalım.
Bir tane de siyah olsun ya. Şöyle arkadaşlar zaten başka alınmıyor gördüğünüz gibi. Onayladım. İki tane atımız oldu. Bunlara tabi bir su deposu lazım. Şu şekilde çeşitliğe geliyoruz. Hemen bir su deposu koyalım şu yakınlara. Olabildiğince yakına. Şöyle köşede bir yerde olsa biraz daha iyi olur sanırım ama. Şu ahırın arka tarafına şuralara. Heh. Şöyle zaten buraya kadar girmeyiz. Şu şekilde buraya da bir su deposu koyduk arkadaşlar. Şöyle. Şimdi at için şöyle bakalım ne gerekiyor. Su, saman, yulaf gerekiyor. Bir de kuru ot gerekiyor. O zaman şöyle yapalım. Ben bir su tankı alıp geleyim. Samanımız zaten var ama samanı toz olarak mı dökmemiz gerekiyor acaba? Şöyle bir tane saman balyası alıp gelelim şuradan. Bir deneyelim hemen. Biçer döverimiz dolmak üzeredir sanırım. Çünkü bir sırada 1000 geliyor. Şöyle şu şekilde. Hemen götüreceğiz. Bakacağız arkadaşlar. Olmuyorsa onun içinde bir pardon. Ay arkadaş ya. Şöyle. Almıyor musunuz abi buradan ya? Şöyle. Arkadaşlar sanırım bir de şuraya bakalım. Aynen öyle. Yem şey gerekiyor arkadaşlar. Su tankı ve yem püskürtme makinesi gerekiyor sanırım. Ondan dolayı hemen ben bir iki dakika ara veriyorum. Makineleri getiriyorum. Ondan sonra tekrar devam ediyoruz. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Hemen yulaf römorkumuzu getirdik. Şöyle yulafımızı dökelim bir an önce. Bekletmeden. Biçer döverimiz doldu bu arada. Yulafımızın hepsi gitti sanırım aynen. Hemen ben şunu biçer dövere yanaştırayım. Besleme işlemlerinin diğerine şeyle devam edelim. 105 turbo ile devam edelim. Şöyle biçer döverimiz dolu zaten. Saman şeyi aldım bir. Şöyle ismine bakın. Mixel 141. Lizard Mixel 141. 14.000 alıyor. Yem karma makinesi bu. Yani sadece püskürtme değil, ileriye dönüp bir şey almak istedim. 14.000 alıyor. Şöyle.
Bu kadarcık mı alıyordu ben? Bunun için mi aldım bu makineyi? Neyse. Önemli değil arkadaşlar. Şöyle. Su depomuzun yanında bildiğimiz oyundaki remorktan bir farkı var bunun. Joskin. Şöyle. Aquatrans 7300S. Bu 8 ton alıyor arkadaşlar. Kapağını açıp kapatma böyle bir şey var. Yoksa su koyamıyorsunuz içine kapağı açmadan. Ve süt de alıyor bu arkadaşlar. Öyle bir özelliği var. Mod bu. Bu iki modda ModHub'da bulabilirsiniz. Şu şekilde buradan da suları verelim. Suyu da bu kadar aldı. Şöyle bakalım arkadaşlar. Atlarımızın her şeyi tam mı? Yulaf biraz eksik kalmış ama biraz da kuru ot diyor. Kuru ot. Pardon arkadaşlar. Kamera modu olduğu için bu öyle bir sıkıntı var. Kuru otun acelesi yok arkadaşlar. Kuru otu ilerleyen zamanlarda veririz. Şöyle bakalım bir atlarımıza. Şu biniş oluyor sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani bir atlarımıza binelim. Pardon. Çok pardon. Üzerine çıkalım. Bunun ne kadar binişi oldu? Nereden belli oluyor? He, tamam. %4 oldu arkadaşlar. Şöyle biraz hızlı hızlı koşalım çiftliğimizin yanlarında, buralarda. Ondan sonra diğer atımızı da geçeriz. Belki hani sizi çok sıkmamak adına farklı farklı işler yapmak istedim. Bunda kamera da yok hala. Bu şekilde sürebiliyoruz. Kullanabiliyoruz zaten. Sürebiliyoruz demişim, pardon. Bu samanları yine balyalayacağım çünkü az önce saman püskürtme makinesini doldurmak için %3 belki de 30 balya falan attım yani aşağı yukarı. Ondan dolayı samanları kullanacağız. Şöyle hatta bunu tamamlayalım. Bir de tavuklarımızın beslemesini yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş bölümü sonlandırırız arkadaşlar. Hadi oğlum koş. Diğer atı da bölüm arasında hemen hızlı bir şekilde ben şey yaparım arkadaşlar. Yani hızlı bir şekilde koşuşunu tamamlarım ve hani ilerleyen bölümlerde istediğiniz farklı bir içerik var mı? Hani buraya kadar izleyen arkadaşlar varsa, çoğunlukla buraya kadar izlenmiyor zaten. Olan varsa hani şey yapabilir, buradan iletebilir bana. Yorumlara sürekli zaten bakıyoruz. Kaç yorum var ki bakıyorsun diyeceksiniz. Ama bakıyoruz yani.
34. Neyse. Bu olsun arkadaşlar. Yani şuralarda gezelim ya. Şu kasamızdaki bu buğdayı da zaten şeye dökeceğiz. Hayvanlarımıza dökeceğiz. Şöyle 40 olmuş. Bir de arkadaşlar ben bu şekilde koyuyorum. Hani modlu bir şeyler koyuyorum ama hani şunları da anlatmadım mesela size. Şu şekilde biraz yavaşla. Alpler pulluk aldık. Saban istiyordu tarlamız. Kurt müvizer var bir tane. Bir kireç makinesi aldık. Onun adını tam olarak bilmiyorum. Hani isteyen olursa yorumlardan alabilir. Bir de şöyle bir herbisit tankımız var. Bu şekilde hani eksiklerimizi giderdik bölüm arasında. Sizlerle almak isterdim ama modları biraz araştırdım. Araştırmam sonucunda buldum. Hani kolay kolay bulmak kolay olmadı yani. Şu şekilde %57. Bu tamamlanır şu şekilde. Hatta arkadaşlar ben sizi çok sıkmayayım. Şu şekilde zaten %60 oldu gördüğünüz gibi. Ben bu atı şu şekilde padona götüreyim. Ondan sonra haydi yavrum atla. Tamam. Arkadaşlar indim. Hemen tümosan turbomuza geçelim. İçeride önümüzde tarlayı bitiriyor. Hani ona çok bakmadık ama bu bölümde artık. Sanırım şuradan besleniyor. Aynen buradan besleniyor. Hadi. Arkadaşlar tavuklarımızın da buğdayını verdik. Bu bölüm bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenen arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmasın. Beğenmeyen arkadaşlarım da dislike atıp neden beğenmediğini yorumlara yazabilir. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.